İşte taş midyesi dediğimiz, bakın taşlarda olan şu bıçağın ucuyla gösterdiğim, zaten çıkarırken de böyle şu şekilde çıkarıyoruz. Bakın altında etli kısmı var bunun. Bu etli kısmının şu kısmını bıçakla sıyırdığımızda taş midyesini de yem olarak kullanabiliyoruz. Peki bu taş midyesini nerede bulacağız? Taş midyesini avlandığımız yerde, nerede kaya var, onların denize değen kısımlarında. Bakın burada var mesela, şu ende çok büyük güzel bir tane var. Çıkarayım şuradan. İşte şundan iki tane oldu mu çok rahat bir şekilde bizim iğnemize yetecek kadar et var üzerinde. Bunlardan biraz toplayacağım. Topladıktan sonra da işte bakın şurada da var bir tane. Şöyle bıçağı şöyle altına sokuyorum. Ondan sonra kaldırttığımda işte bakın iki tane oldu. Bunlardan toplayacağım. Şimdi şurada var bir tane. Şuradakini de şöyle şöyle çıkartayım. İşte üç tane oldu. Böyle on beş yirmi tane toplayıp bunları giderken yalnız öldürmemek lazım. Ne yapacağız? Kovanın içine atacağım ben şimdi onları. Bu şekilde canlı canlı. Daha toplayacağım birkaç tane. Bakın şurada tam işte bahsettiğim bu. Denizin kayayla birleştiği yerde işte üç tane birden var bakın. Bunları şimdi toplayacağım. Topladıktan sonra işte içlerindeki etleri bıçakla sıyırtarak şuraya giriyorsunuz bıçakla, girdikten sonra içindeki eti çıkarıp yem olarak kullanıyorsunuz. Bu yeme karagöz, çupra, sargoz gibi balıklar çok rağbet ediyor. Ama bir tanesi yetmiyor bir iğneye. İşte bunlardan aşağı yukarı bir üç tanesini falan bir iğneye takarsak veya iki tanesini rahat rahat. Tabi bir sıfır, iki sıfır büyük iğne olursa üç tane dört tane de bir iğneye takılabiliyor. Bahsettiğim gibi denizin kenarında böyle nerede suya sıfır kayalar var. O kayaların olduğu yerden işte burada da var bakın iki tane. Bunları da çıkartacağım. Çıkarttıktan sonra şöyle bıçağı altına giriyorum. Evet. İşte Çok güzel sert bir yem. İğneden çıkmıyor. İğneden çıkmadığı için de zaten avantajlı. Şimdi ben bunları alacağım. Gidip kovama atacağım. Kovaya attıktan sonra ihtiyaç oldukça bunlardan kullanacağım. Eğer yeminiz yoksa, yani gittiniz yemcilerde yem az. Var yem de işte mesela önceden kalmış birkaç günlük yemler var. İçinize sinmedi. Taze yem atsak daha iyi olur dediğiniz zaman bunlardan alarak, toplayarak götürüp kullanabilirsiniz. Bu da sizin aklınızda kalsın.